Biliyorsunuz Mart ayında geldi Yaren'le eşi. Bir ay sonra yumurta yaptılar. Şu anda bir aydan beri yumurtada. Birkaç gün sonra inşallah yavrularını çıkarabilecek yani. 4 tane yumurta yaptı bu sene. Geçen sene 5'ti ama bu sene 4 yaptı. İnşallah onlara da yavrular çıkar. Sağlıklı büyür. Onları da beslemede benim payım olacak tabii. Balık tutup daha Yaren'i ve eşini doyurmak zorundayım. Yaren eşinden 15 gün önce geldi. Eşi 15 gün sonra geldi. Tabii her yıl böyle beraber gelmiyorlar. Önce Yaren gelir köyümüze. En sonunda Yaren terk eder köyümüzü. Önce eşi yumurtaları yapar ve üzerine yatar. Şöyle bir hafta falan açlığa dayanıyor. Bir hafta yatıyor. Ondan sonra eşinden değiştiriyor. Yaren'den değişiyor. Şimdi Yaren yattıktan sonra eşi gidiyor. Mesela bana geliyor. Onu doyuruyorum. Doyurduktan sonra nöbetleşe yani. Bir gün eşi, bir gün Yaren yumurtalarda yatıyor. Şu anda bir ay ama ben tam olarak bilmiyorum. Fakat birkaç gün sonra yumurtalan çıkacağına eminim. Çünkü bir ay, bir ay 10 gün o civarda yani. Şimdi Yaren benim yanımda kalıyor. Eşi burada yumurtalarda yatıyor. Şimdi eşi yumurtaları çıkarıp yavrular büyüdükten sonra eşinden ikisi kalıyor. Yavrular burada serbest kalsın diye yuvalarında duruyor.
Antalya'dan geliyorum. Yaren Leylek ve Adem amcanın hikayelerinle uzun zamandır haşır neşir oluyoruz. Çok merak ettik. Rotamızı buraya çevirdik. Geldik, göreceğiz. Adem Bey'le de tanışma fırsatımız oldu böylelikle. Güzel bir gezi olacak inşallah. Aynen, sırf Yaren Leylek için ve Adem Bey'in ona yaptıklarını gördük internetten, Instagram'dan seyrettik falan. Merak üzerine geldik, gezeceğiz burayı. Şu anda yeni geldim, daha yeni geldim, araçtan yeni indim. Gezmedim ama gezeceğim şimdi. Şeyleri yapıldı, Yaren Leylek'le Adem amcanın heykeli yapıldı. Onu göreceğiz, köyü gezeceğiz.